Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte botlarla vs atıyorum. Yani ama hangi bot nasıl bir şey olur bilmiyorum gerçekten. Bak şu destansı eşyayım, şunu alalım. Bu kim lan? Tanımıyorum. Dur, rahatsız etmeyi alayım. Rahatsız etmeyi alayım. Bu eleman beni rahat bırakmayacak çünkü. Oo, rahatsız etme nerede? Hayır ya, git. Oğlum rahatsız etme nerede? Oğlum rahatsız etme vardı burada bir yerde lan. Bak bir git. Oğlum bu rahatsız etme değil mi? Ya git ya, bir dakika, dokunmatik. Ya rahatsız etmeyi nereden alıyorduk? Nereden almıyor muyduk? Türkiye. Ebeveyn koruması, yardım ve destekleyici. Düzenle. Ya bir git Allah sen ya. Ha, sosyal ayarlar, tamam. Buldum. Arkadaşlar sessiz al. Sanırım artık atamaz. Bir dakika bakayım ne yazıyor. Arkadaşlık isteklerine. Evet bu sanırım. Oğlum bu böyle miydi? Arkadaşlık isteklerini sessiz al. Ben direkt sessiz alıyorum. Şimdi bana 24 saat yeterli kardeşim. 24 saat sessiz alsın bana yeterli. Ya da ben bu herifle videodan sonra oynayabilirim. O yüzden 60 dakika sessiz alsın. Tamam be, şükür. Evet arkadaşlar. Kadroyu topladım yani birazcık biraz fazla masum bir kadro oldu. İlk karakterim de Shelly. Çok masum bir karakterim. Yani oyunda belki de en sinir olduğum karakterlerden biri değilim. Kesinlikle. Yani bu karakter Shelly denen karakter zaten arkadaşlar çok şey bir karakter. Yani çok masum bir karakter. Şöyle bak, böyle yapıyorsunuz. Ultime bile gerek kalmadı. Bakın ultimi inşallah kullanmamışımdır. İyi kullanılmamış. Yani çünkü ben bastım ama kullanmadıysa iyi. Evet şimdi en toksik şey ve vurduk. Öldü. En toksik şey Shelly'nin ultisi bir kere zaten. Bunu bütün oyuncular bilir. Evet, Albay Ruffs'ı da alacağım diye tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi Shelly çok masum bir karakter olduğu için rahat kaldık. Yani çok masum bir kadro yaptım bence. Allah. Şarjım bitti. Neyse şarjım daha varmış. Ama şarjım 20 bana bu mesaj gönderiyor ya. Knockout'ta bir de kapışalım bak. Biraz çalık verdi istiyorum. Çünkü Shelly alacağım.
Aşırı çalılık olması gerekiyor. Allah, bu neymiş lan? Yanlışlıkla tıkladım. Neyse bu olsun. Devre dışı bırak. Devre dışı bırak. Devre dışı bırak. Devre dışı bırak. Tamam. Evet, şimdi bastık. Birazdan botları da kapıştıralım. Hangi bot daha iyi? Hangi bot? Birazdan hangi bot bu maçı da aldıktan sonra hangi bot daha iyi? Benim botum kaybederse bir sonraki maçta ben oynayacağım. Kaybedersem olsun. Kaybedersem bir düşüneceğim. Şu an düşünmedim. Gel Clancy, gel bak bak. Buradayım. Geldim al. Tuzağıma düştü. Kardeşim bir kere Shelly'nin dibine girilmez Clancy'cim. Bunu da bak bir atasözü olarak aklının bir yanına yaz. Shelly'nin dibine ne olursa olsun girilmez bak. Ne olursa olsun girilmez. İstersen aşırı zorunda kal. Gene de girilmez. Bak duydun mu Clancy? Girilmez diyorum, bak bu eleman hala giriyor. Ya çocuğum sen eceline susamış bu eleman ya. Shelly'nin dibine giriyor. Öyle bir çok akıllı var yani. Bakın arkadaşlar, size o haritamı da göstereyim ben. Bot vs'si diye benim bir haritam vardı. Evet bak. Sıcak bölge haritam. Dur pardon, bunu bırakmıyoruz. Bunu devre dışı bırakıyoruz. Bunu devre dışı bırakıyoruz. Bir dahakine bot diye halime getireceğim. Arkadaşlar burada benim çok bir önemim yok. O yüzden savaşmayacağım yani şu anlık. Umarım botum kaybetmez. Kaybederse çünkü bir sonraki maçta ben oynayacağım. Onda da kaybedersem ne olsun bilmiyorum. O da karar vermedim de şimdi bu eleman buradan atlarsa. Kenji geldi bana, Sam geldi. Abi şaka mısınız? Bir dakika, şimdi bu herif oradan atlayacak. Bu herif de oradan gelecek büyük ihtimalle. Atladım. Tamam. Aga bana Sam geldi, karşıya Kenji geldi de şu anlık benimki daha üstte. Ama Kenji çok güçlü oldu ya. Abi Kenji. Ne? Benim botumdan mı lan? Oley. Bir sevinç. Her sevincimde bir şöyle zıplayacağım. Zaten Kenji buraya bir şey yapamaz. Yani bir müdahale yapamaz. Şunu ben bir alsam. O oğlum ölüyordum, herifin ultisini kastırdım. Hayır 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 hayır. Ölme ölme ölme. Sam Reis ölme, Sam Reis ölme ölme. Hayır kaybedemem. Şu an öndeyim de. Kaybedemem, hayır Sam. Şuradan gelecek mi hıyar? Çünkü botlar biraz fazla hıyar. Ya abi bir git ya. Git bir git. Bir git. Allah'ım 19 şarjım var arkadaşlar. Şarj uyarısı veriyor. 19 bana göre yüksek bir şarj. Ben %1-2 dakika falan giderim şarja. <laughs> Yes, yeniyoruz. Tabi bir dakika, bu Kenji'nin şu an ultisi yok değil mi? Şu anda bizimki daha üstte. Evet yendik. Yani şu anlık ben daha öndeyim. Ve benim savaşmama gerek kalmayacak. Gelirse kalırsa sıkıntı.
Bu arada botu kapatıp saldıracağım. Yani mevzu. Yoksa zorlu olmaz. Bakın bu arada haritayı bayağı karışık yaptım. Burada gaz falan var. Botları zorlayacağım. Hani kendi tarafıma bir torpil yapamadım. Çünkü bazen burada doğuyoruz, bazen burada doğuyoruz. Bu arada Kenji bizim eleman aldı da. Oğlum Kenji, senin şansın var mı? Hadi kapanın şu. Oğlum bizim Sam nerede? Heh, geliyor şükür Allah'ım. Allah'ım. Heh, geldi geldi geldi. Döv onu, dövsem dövsem. Dövsem yes. Ya kazandık. Ben şimdi bu seni tebrik ederim. Arkadaş kişi yaptığımızda ne oluyor? Botla arkadaş olamıyoruz. Karşıdaki elemanla arkadaş olabiliyor muyum? Olamıyormuş. Güzel. Savaşmamıza gerek kalmadı. Tamam. Ama ben bana çok sıkıldım. Onu yapacağız. Şimdi size farklı bir haritamı tanıtacağım. Saklamaç haritasını ben biriyle oynarım. Bu kim yaptı lan? Neyse. Buna bakarız sonra. Ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak. Ben bir de temizlik mi oynayayım? Bu eli kaybedebilirim bak. Bu eli temizliği ben çok yapamam. Bak temizlik açıyorum, tamam mı? Sonra burayı açıyorum. Bu sıradan karakteri alıyorum. Teke tek atacağım bu arada. Çünkü ben takım arkadaşlarım yüzünden hiç... Aa bir dakika, seç deyince karşı tarafın karakterini mi belirliyoruz? Oha bak bunu bilmiyordum. Bak ben bu herifi seçeceğim, tamam mı? Bak seç. Bu ne alsın biliyor musun? Shelly'nin yok edeceği, yani yok edemeyeceği Piper alsın mı? Bak bu özelliği beğendim ama Piper'dan daha iyi bir karakter düşüneyim. Ya biraz zorlu olsun istiyorum. Piper olabilir bak. Ya da buldum, en iyisi Barley. Ya Barley'i de şimdi şikayet edersiniz yorumlara falan. Hiç o moda giremem. Bununla vs atacağım. Evet, hazır mıyız? Piper'la vs atıyoruz. Evet, Piper ve kostüm. Ben de Eşref Tek. Kara geceler üzerime titreyen sözüm var. Bu şapşik şimdi bilmem nerelere girecek. Oğlum bir dakika. Sen bana uzaktan vurursa sen beni yok edersin. Yeah, ilk puanımı aldım. 230 ilk puanını aldı. Bu şapşik yine gelecek buraya. Ama dur, kalkanın açılması lazım senin. Evet yani birazcık fazla güçlü olabilirim. Yani olabilir, yani öyle şeyler oluyor. Oğlum ölüyorum lan. Dur şimdi çok dalmayayım. Şimdi canım az. Ölebilirim. Ben şimdi sana gösteririm Piper. Bam. Shelly'e bulaşmayacaksın. Ay hiper şarjım var. Şimdi ben seni yedim. Dur bir dakika. Bu elde yemeyelim. Dur neyse dur, ölmeyelim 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 dur.
Oğlum çok pis vuruyordur. Ultimi de daha kasmadım ki hiper şarj ulti yapayım. Allah girdim şuraya. Çalıya girdim. Çalıya göremez beni. Pat. Heh, ultiyi kasamadım ya. Uf, ucunda. Heh, şimdi ben seni yedim. Şimdi ben seni yemedim mi? Hı? Oğlum basamadım. Neyse. Çatlattık şeyi de. Yalnız benim hala hiper şarjım var Piper ha. Yokmuş. Şimdi şöyle bam diye koyuyoruz ultiyi. 4 puan kaldı. Tamam. Şu anda yeniyoruz. Yani Piper ayrımcılık yaptım falan demeyin arkadaşlar. Ayrımcılık yapmadım. Çünkü bakın şu anda ortalık açıldı. Şu anda beni yenebilir bu arada. Ortalık açıldı çünkü. Hadi gel buraya Piper. Gel gel. Gel pisi pisi. Bam. Birazcık fazla masum bir karakter almışım. Bunu kabul ediyorum. Yani adama da çok güçlü bir karakter verdik. Birader ben buradayım yalnız. Farkında mısın? Allah şunu dur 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 dur. Çok kötü öleceğiz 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 öleceğiz. Oğlum botlar strateji yapabiliyor muydu lan? Ben botlar strateji yapabildiğini bilmiyordum. Bak strateji yapıyor şu anda. Da stratejini sevsinler onu. Aha hiper şarjım da var da ultiyi niye kullandım bu sefer bir puan kalmış. Yok. Ben bunu ultiyle kullanacağım. Gıcıklık yapacağım. Şöyle ultiyi uzaktan uzaktan alalım. Oğlum bir dakika dur Piper ya bir dur. Ulti kasacağız. Ulti kasacağız şurada. Hiper şarj ultiyle seni öldüreceğim işte ben. Hı. Bak gel. Gelsin o gelsin gelsin. Şuradan ben şöyle pat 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 pat. İyi güzel. O orayı patlattı ama bir dakika ben böyle açıkta kaldım. Dur açıkta kaldım açıkta kaldım. Açıkta kaldım açıkta kaldım. Ah şimdi ultim doldu benim. Şimdi ben seni yedim. Gel buraya. Gel buraya kaçma gel. Gel buraya dur. Vurma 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 vurursan ölürüm. Evet tamamdır. Maç bitti. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu lütfen like atın. Ve yorumlara saçma sapan şeyler yazmayın. Evet yani adama Piper verdik. Tamam biraz fazla güçlü olmuş olabilir. Tamam bay bay.